Selam. Bugün sizlerle birlikte Minecraft ama Herobrine moduyla oynayacağız. Daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olabilirsiniz. Video geçmeden önce arkadaşlar size bir duyuru yapacağım. Biliyorsunuz ki ben son videoda demiştim ki bir Minecraft videosu gelecek. Fakat Minecraft videosunu çektim. Fakat kayıtta bir sıkıntı oldu. O yüzden onu atamadım. Kusura bakmayın. Araya da sınavlar girince zaten uzun bir süre video atamadım. Fakat bundan sonra 2 günde bir video atmaya çalışacağım. Bu videoda yine 3 like gelirse ikinci bölüm gelecek. O zaman vakit kaybetmeden videoya başlayalım. Başlayalım. Burada bilinmeyen varlık dediği Herobrine herhalde. Olsun. Ben başlayacağım. Tamam. Başlayalım. Klasik odun kazarak başlayacağım. Tamam. Zaten şurada da görüyorsunuz. Burada başarımlarımız var. Mesela ilk defa Herobrine'i görmek. Herobrine tapınağı inşa etmek. Bunu inşa edeceğiz, merak etmeyin. İleriki bölümlerde. 3 gün hayatta kal. Herobrine tarafından yapılmış herhangi bir yapıyı keşfet falan. Böyle başarımlar kazanacağız. Ve gördüğünüz gibi hardcore'da oynuyorum. Bakalım ne kadar gün dayanacağız. Tamam, şimdi klasik. Gidip biraz taş kazacağım. Hadi biraz taş kazalım. Umarım uzun bir süre dayanabilirim. Bu kadar taş yeter herhalde. Çıkalım buradan. Hemen bir köy arayalım. Oo. Aha. Başladığımız gibi bir maden. Tamam. Demir güzel olabilir. Biraz daha çubuk yapalım. Tamam, bunlar bana yeterli olur herhalde. Abi bu mağara korkutucu duruyor ya.
Şimdiden güzel başladık ya. Kömür, demir. İyi gidiyoruz şu anlık. Ama şu anlık. Bunlar Herobrine için yeterli olmayacaktır. Tamam. Tamam. Şimdi buradan inmeli miyim? Hiçbir fikrim yok. Biraz ters yaptık tabii. Meşale yapacağım. Meşaleler sayesinde önümü rahatça görebilirim. Oo. Hayır, oraya gitmeyeceğim. Korktum. Tamam, buradan şimdilik çıkacağım. Daha sonra da mağaraya gidebiliriz. <laughs> Şu anda gitmek istemiyorum. Şu an birazcık yemek kazanmak istiyorum. Güzel. Abi daha oyunun başındaydık ama bu dünya tek oyunculu değil mi? Ya Herobrine'in yaptığı bir yapı. Daha oyunun başındaydık ama ya. Oyunun başına bunu yapmasaydın keşke. Tırsmaya başladım daha şimdiden ve ben böyle şeylerden korkan birisiyim zaten. Kaçma domuz. Korkuyorum. Bu adam bana kim bilir neler neler yapar. Bak. Şimdiden ter bastı ya. Bu kadar. Sadece şu birkaç tane taştan oluşturulmuş şey beni bu kadar gerdi. Hemen bir köy bulmak istiyorum. En azından köylüler benim arkadaşım. Onlarla rahat hissediyorum. Ya. Bağırmayın koyunlar. Üzgünüm. Hayır, madenlere girmeyeceğim. Nedense oyun aşırı kasmaya başladı. Normalde bu kadar kasmıyordu. Ağaçların üstünden giderek kendime bir görüş alanı sağlayacağım. Abi ne? Oyunu durdurduğum zaman her şey hareket mi ediyor? Bu büyük bir sıkıntı. Ben korktuğum zaman oyunu durdururum diye düşünüyordum. Hemen bir fırın. Çok hızlı bir başlangıç oldu. Ve köy de yok etrafta. Umarım daha oyunun başında bu kadar korkmam. Çünkü ben daha fazla bölüm çekmek istiyordum. Abi ağaçtan başka hiçbir şey yok. Aa, artık korkutma beni.
Devam edelim. Koyunlar bağırmayın. Korkuyorum. Burada yemeklerimi pişireyim. Tamam, güzel. Bir köy bulmam lazım. Hem de acil. Akşam olmasına çok az kalmış. Ben daha hiç hazır değilim. Hemen bir yatak. Ben daha hiç hazır değilim ya. Bir tekne. Bu sayede kendi sudan gidebileceğim. Ben bir uyuyayım ya. Hardcore'da olmak beni daha da çok zorlayacak. Çünkü her an bir ölme korkusuyla yaşayacağım. Hadi abi artık uyuyayım. Güzel. Buradan gitme vakti. Görüşürüz. Görüşürüz. Umarım arkamdan beni izlemiyordur. Doğal bir şey. Değil mi? Bir tane daha buldum. Neden ben izleniyormuş gibi hissediyorum? Ne bileyim, belki mod yüzünden de olabilir. Ya abi her tarafa şundan koymazsan çok sevineceğim. Adam gittiği her yere iz bırakıyor. Merhaba koyunlar. Merhaba. Aa! Aha. Sen benim kurtarıcım olabilirsin. Çok fazla ses var burada. Ve de korkutucu şey. Bunun adı ne bilmiyorum. Ben bunlara taş piramit diyeceğim. Oo, şu vadiye girmek isterdim ama maalesef. Ama en azından bu vadinin üstüne çıkabilirim. Her şey çok korkunç. Bence denizden gitmeye devam etmeliyim. Burada köy bulmak umuduyla ayak bastım. Tamam, sadece bir 60. Çok garip. Bunu ben mi kırdım?
Bunu yaptığımı hatırlamıyorum. Evet, hatırlamıyorum. Bu da mı bir Herobrine şeyi? Pekala. Zaman kaybetmek istemiyorum. Çünkü ölmek de istemiyorum. Şu anda sadece nedense boş boş geziyorum. Ve bu iş canımı sıkmaya başladı. Etrafta gördüğüm her bir kalıntı beni daha da tedirgin ediyor. Arkamda değil değil mi? Güzel. Neden bilmiyorum ama çok tedirgin hissediyorum. Normal Minecraft dünyasında böyle olmazdım. Ve neden günler hiç geçmiyor? Evet, geçiyormuş. Ben neden hiç köyü bulamadım? Oh. Bir vadi daha. Her yer arı dolu, ne güzel. Normalde hiç bu kadar tedirgin olmazdım bu oyunu oynarken ama şu an çok tedirginim. Aynen öyle. Ve çok fazla sesin olması beni çok geriyor. Ya kesin sesinizi. Karşı kıyıya mı gitsem? Aa, tamam. Evet, bu video bu kadardı. Daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Kısa oldu biliyorum fakat uzun bir video yapsaydım uzun bir zaman yoktum. Uzun bir video yapsaydım çok izlenmeyecekti ve emeklerime yazık olacaktı. Bu yüzden beni anlayın. Hoşça kalın.